Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, beni yine bu üstte görüyorsunuz ama arkadaşlar ben bunu yıkıyorum yıkıyorum asıyorum. Böyle kuruyor, hemen üstüme giyiniyorum. Çünkü en rahat bulduğum kıyafetlerden biri. Evet, şimdi ben birazcık vlogu bugün geç başlattım. Saat baya baya geçti. Biz yemeğimizi yedik bile, akşam yemeğimizi. Bakın saat 6. Evleri de toparladım. Şurada birkaç eşya var. Cevdet beni aşağıda bekliyor. Alışverişe gideceğiz. Yani bu saate kaldım. Aslında niyetim alışverişe gitmek değildi bugün ama ufak tefek böyle tuvalet kağıdımız bitmiş. Şeyler alacağız aslında. Böyle büyük bir alışveriş olmayacak. O şu an beni bekliyor. Haydi inelim bakalım. Gidelim. Lidl daha çok seviyorum nedense arkadaşlar. Çok daha farklı şeyler oluyor. Ve kocaman burası gerçekten. Şu neymiş? Ha, klipslerden. 2.99. Cevdet de önde. Bu ne? Tava galiba. Aynen. Şöyle şeyler var. Çok sessiz ya, fazla sesli konuşamıyorum. Ama en güzeli Lidl gerçekten ya. Neyse arkadaşlar, biz alışverişimize devam edelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Hemen size alışverişi göstereyim. Öyle fazla bir şey alınacak yoktu zaten. Şöyle tuvalet kağıdı aldık. Bunu az önce içmiştim o yüzden böyle. Portakal suyu, krema aldım. Bir de şu benim yine en sevdiğim Frühlingskräuter. Bunu çok seviyorum artık, biliyorsunuz. Ondan sonra şöyle salata soslarından aldık. Gartenkräuter. Çok kullanmıyorum böyle şeyi salatada ama bugün görünce istedim. Böyle arada yapıyorum. Güzel oluyor. Ondan sonra şöyle kalk, yani kireç sökücü aldım. Bu V5 markasının zaten çok güzel oluyor arkadaşlar ürünleri. Aklınızda bulunsun. Bir de duyduğum kadarıyla zaten birinci seçilmiş bu temizlik ürünlerinde. Çok iyi. Ondan sonra limon aldık. Bir de ben bunu daha önce denemiştim. Çok güzeldi. Cevdet tekrardan alalım mı dedi.
O yüzden bir tane aldık. Ve şundan almış Cevdet yine kendisine. Makarna, domates, ekmek aldım. Şöyle kaşar peyniri aldım. Süt. Bir de şöyle Aufstrich aldık. Ve bir pakette un aldım. Bir de böyle 2 koli mineral bassa aldık. O girişte şu an böyleydi yani alışverişimiz. Şimdi bunları yerleştireyim. Ondan sonra biraz dinleneyim. Ardından artık ne zaman açarsam. Bugün aslında vlog başlatmayacaktım. Belki yarından devam ederim. Bakalım artık. Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Aslında bugünden devam etmemin sebebi şu. Derin bir temizliğe girişmek istiyorum. Çünkü işlerim bu dönemler, geçen haftaki dönemler çok yoğundu. Eve gerçekten hiçbir şekilde bakamadım. Leş atıyor yani ev. Leş atıyor derken böyle derin temizliğe ihtiyacım var. Size de zaten bunu söylemiştim sanırım, mutfak dolaplarına vesaire girişmek istiyorum diye. Rahat uyku uyuyamıyorum gerçekten. Çünkü annemin hep zamanında çok söylerdi bizlere hani evini ve bedenini temiz tut diye. Ne bileyim o hep o cümleleri aklıma geliyor. O yüzden hiç böyle rahat uyku uyuyamıyorum. Yapsam böyle rahatlayacağım, oh çekeceğim. O yüzden dedim Gülsüm kalk artık. Böcek var, almam lazım süpürgeyle. Gülsüm kalk artık dedim. Kır şu üstündeki üşengeçliği, başla evin işine. Ama bugün hava 37 derece. Yani bugünü seçmekle aslında hata ettim ama en sıcak günlerinden birisi Viyana'da bugün. Olsun, başaracağız. Benim hedefim oda oda gitmek. Yani her gün bir oda yapacağım arkadaşlar. Evet, bazılarınıza az gelebilir ama kendimi yormak istemiyorum. Çok böyle sıkmak da, yani strese sokmak da istemiyorum. Banyodan başlayacağım ama gerçekten banyonun her köşesini, bütün fayanslar, işte aklına gelebileceğiniz her türlü dip temizlik, dolap içleri, hepsini yapacağız inşallah. Ertesi günde giriş yaparım. Sonra sonra mutfak, oturma odası, yatak odası derken bitiririz inşallah. Evet, o zaman ne yapalım? Direkt temizliğe başlayalım. Haydi bakalım. Onun dışında evler toplu. Sadece günlük süpürge yapmam lazım. Her şey tamam yani. Bir de mutfakta bulaşık makinesi boşalacak. O yüzden burada bulaşıklar var. Bir de kanat çıkarttım akşam için. Size bir vlogumla bahsetmiştim ya, tarifini vereceğim harika oluyor diye. Abimden aldım tarifi.
Gerçekten muhteşem oluyor. Denemeniz lazım. Onun da tarifini inşallah akşama sizlere vereceğim, çekeceğim. Evet, ben şimdi o zaman temizlik kovamı hazırlayayım. Direkt girişelim. Bu arada fark ettiniz mi? Biz Cevdet'le evdeki tüm resimlerimizi, bizle olan resimleri kaldırdık arkadaşlar. Bakın şurada resmimiz vardı. Burada resmimiz vardı. Ondan sonra burada çizilmiş bir resmimiz vardı. Çok daha şey olan bir mesele. Buradakileri de kaldırdık. Ya şöyle biliyordum aslında öyle bir hadis olduğunu, işte evde bulunan resimlerin hani eve melekler girmez diye olduğunu biliyordum ama çok üstüne durmuyordum. Şimdi araştırmaya girince kaldırmaya karar verdik Cevdet'le. Böylesi daha hayırlı. Hani şimdi lütfen kimse eleştirmesin hani ne alakası var diye. Herkesin kendi tercihi arkadaşlar bu. Biz böyle uygun gördük. O yüzden kaldırmak istedik. Onun yerine çok daha güzel resimler sipariş ettik. Cevdet'le anlamlı olan resimler internetten. Buraya çok daha güzel bir şey gelecek mesela. Girişe de çok güzel bir şey aldık. Mesela ama şu el işaretinden bilmiyorum. Hani doğa resimlerin böyle ağaçtır, ne bileyim doğa resimleri, onlarda hiçbir sakınca yok ama şu el kısmını bilemedim açıkçası. O öyle kaldı. Mesela şu falan, bu bizim elimizde. Evet öyle yani. Neyse arkadaşlar, ben yine çok oyalandım. Haydi girişeceğim artık temizliğe. <laughs> Evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Şuradaki çamaşır sepetini bir kaldırayım buradan. İlk önce dolap işlerinden başlayacağım. Hepsini boşaltacağım. Temizleyeceğim ama gözlüğümü takıp da. Çünkü net görmem <laughs> lazım. Bu arada benim eski gözlüğüm. Hiç gördünüz mü bilmiyorum. Takmışlığım vardır. Evet. Bunu o zamanında ne kafayla ne mantıkla aldım bilmiyorum ama çok küçüktüm o zamanlar. Daha sanırım kaç yaşındaydım? 17 bile değildim. Net görüyorum ama dışarıda olduğumda mesela uzağa baktığımda şöyle yapıp sanki bu gözüm biraz daha ilerlemiş gibi temizlik yapınca takmasını çok seviyorum böyle detayları görebilmek için. Evet haydi bakalım başladım ama ben açıyı pek sevmedim burada ya. Nasıl yapsak? Burası çok küçük ya bizim. Durun şuraya alacağım galiba size, evet. Bilmiyorum böyle nasıl oldu.
Evet. Umarım bir nevi iyidir ya. Şimdi burayı o kadar çok dağıtmışım ki. Yani elime geleni atmışım arkadaşlar. O yüzden hemen şimdi burayı boşaltacağım. Bunu geçen hafta yıkadım. Ben bunu çamaşır makinesine atıyorum. Çamaşır suyu koyuyorum içerisine, bembeyaz oluyor. O yüzden bunu yapmayacağım bugün. Direkt dolap içine geçelim.
Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. Amazing God is eyes, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And okay, I've been running circles all the time, but I want you, want you, want you.
Evet, bu dolap içi bitti. Her şeysini yaptım. Sadece bir dışı kaldı. Şunları falan indireceğim. Komple şunları da çekeceğim. Bornozları, her yeri. Makineyi falan güzelce sileceğim. Sadece şurada ufak bir değişiklik yaptım. Ben de şöyle bir tane dolapta artan kalan vardı şu düzenleme şeylerinden, kutucuklarından. Burada banyo bezlerim duruyordu şu yanda. Ben de böyle değerlendirdim. Buraya bezleri koydum. İşte böyle bir düzen yapayım dedim. Bence gayet de güzel oldu. Burada sadece havlular için açıldı. Evet, içime sindi. Şimdi burayı kapatabilirim. Güzelce hepsinin dışını halledeyim şimdi. Ve sonra bu dolaba geçeceğim. Bir de buraya geçeceğiz. Ardından tüm fayansları halledeceğim.
Baby, I want all you. I want you, I want you, I want you, I want you. Baby, I want all I want you, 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 You. I want you, I want you, I want you, I want you, yeah. I want you. Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And okay, I've been running circles all the time, but I want you, want you, want you. Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. Amazing God is eyes, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And okay, I've been running circles all the time, but I want you, want you, want you.
Evet arkadaşlar, banyo temizliğim bitti. En son güzelce yerleri de sildim. Şimdi temiz havlular sererim. Her yer pırıl pırıl olur. Şu şeyi söktüm. İçlerini temizledim o boruların. Fayansların her yerini yaptım. Lavabolarda tertemiz. Banyoyu da hallettim. Mis gibi oldu banyo.
Evet, Cevdet yemek yapma bugün döner yiyelim dedi. Benim de işime geldi açıkçası. O yüzden bugün öyle yiyeceğiz inşallah. Evet, o zaman arkadaşlar ben biraz bir dinlenme şeyine geçeyim. Ondan sonra da artık tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, tipimin kusuruna bakmayın. Gerçekten berbat görünüyorum. Cevdet beni dondurma yemeye getirdi.
Gene bana dondurma çıkarttı ya.
Yemeğimizi yedik. O temizliğin üstüne döner iyi gitti gerçekten.
Evet.
Bir de dedi gel sana dondurma yedireyim dedi. Ben de hiç hayır der miyim? <laughs> Kalktık şimdi. Bizim en sevdiğimiz dondurmacıya geldik. Haydi inelim. Angelino ya.
Angelita.
Angelino mu her neyse. Ne yiyorsun Cevdet?
Bakacağız artık, seçeceğiz bir şeyler.
Şunu şuraya koyalım. Ben bugün meyveli bir şeyler mi yesem acaba?
Ben her zamankinden yiyeceğim ya. Erdbeer.
He. Bunu almayacağım. Bunu geçen aldım. Sırf yoğurt koymuşlar. <laughs> Neyse bakalım da sonra artık bakarız.
Hangisini alak ben?
Ben de bilemiyorum ama bakacağız. Neyse biz bakalım arkadaşlar bir.
Arkadaşlar burası çok sıcak. Viyana şu an yanıyor gerçekten.
Evet, bugün gerçekten çok sıcak Viyana.
Vallahi insan dışarıya çıkası gelmiyor. Acayip bunaltıyor. Yorulduk.
Bugün sanırım Viyana'nın en sıcak günlerinden biri.
Halamgil görmesin, halamgili çağırmadan onlar buradaki dondurmacıya gittiğimizi.
Keşke halanları da çağırsaydık.
Bir video izlerse vurur şimdi bizi. Kız sensiz dondurma ye.
Hadi ara gelsinler onlar da.
Gelmezler ya.
Gelmez.
İstiyorsan götürebiliriz ama.
Olabilir.
Biz yiyelim de bir ondan sonra bakarız.
<laughs> Cevdet. Ay gerçekten hava böyle nasıl arkadaşlar biliyor musun? Sıcak hava üfürüyor.
Oğlum.
Çok sıcak. Burada da sepaş var. <laughs> Evet neyse. <laughs> Cevdet.
Uykum geldi ya vallahi yoruldum.
Oldu bakalım. Haydi dondurmalarımızı bekliyoruz. Oo, arkadaşlar dondurmalarımız geldi. Ben böyle Amarena Kirschen aldım. Cevdet böyle çilekli bir şey aldı. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, biz Gülsüm'le dondurmayı yedik, eve geldik, mayıştık, televizyonun başına geçtik. Gülsüm gene kapanışı bana yaptırıyor arkadaşlar. Ne diyeyim size? O zaman bir dahaki vlogda görüşürüz artık. Gözleri bakın zaman bak kıpkırmızı, yemin ederim.
Kapanıyor artık Cevdet'in gözler.
Uyuyacağım bak. Şuraları görüyor musunuz şişliği bak. Oh. Acayip uykum var arkadaşlar. Bu son günlerde çok çok çalışıyorum, bir de uykusuz kalıyorum Allah'a.
Çalışıyor. Evet.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada sakalımı tıraş etmem lazım. Hadi kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.